Selamlar arkadaşlar. Az önce Wi-Fi ile ilgili YouTube yorumlarına gelen bir soru üzerine tesadüfen inanılmaz güzel bir özellik keşfettim Samsung televizyonda. Telefonumuzla televizyon klavyesini kullanacağız. Eğer tahmin ettiğim gibi olursa bakalım, deneyelim. Öncelikle şöyle telefonumu alayım. Samsung SmartThings uygulamasını yüklüyoruz. Samsung hesabımıza giriş yapıyoruz. Ne diyor? Cihazlarınızı bağlayın ve yaşamınızı daha aktif hale, akıllı hale getirin. Kabul et diyorum. Şimdi bakalım neler olacak. Öncelikle SmartThings uygulamasına telefonumuzu bağlayacağız. Şu an bir dönüyor bakalım. Cihazlar diyelim biz bu arada. Evet, cihaz ekle, hemen gördüm. İzin ver diyelim. Evet, Samsung bakın televizyon görünüyor burada. İşaretliyorum. Önce uygulamaya bağlayalım. Uygulamayı kullanırken izin ver diyorum ve evet. Kumanda çıktı. Telefona bağlandı. Evet. Telefonumuzu bağladık. Şimdi arkadaşlar kablosuz ağları görüyorsunuz şurada. Ben şimdi rastgele bir ağa girmeye çalışacağım. Buradan klavyeyi kullanmaya çalışacağım. Mesela şuna girmeyi deneyelim. Bakın ne diyor sağ tarafta. Şurada SmartThings uygulamasıyla metin yazmayı deneyin diyor. Bunu deneyeceğim. Ne diyor? Mobil cihazınızı ekran klavyesi olarak kullanın. Metin girin diyor. Bakın hemen çıktı burada. Ne diyelim? Mesela şifre olarak Osman. Bakın yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle biraz geri alayım. İki tane. Evet, yazmaya devam ediyorum. OsmanCem. Evet, gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. Yani Samsung SmartThings uygulamasıyla iPhone'unuzda veya Samsung'unuzda şöyle ekranı biraz geri alayım. Telefonunuzu televizyonun klavyesi olarak kullanabiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Televizyona da mesela bazen internete girmek istediğinizde vesaire büyük bir kolaylık sağlayacaktır bu. Hatta ben şimdi interneti de deneyeceğim. Ama ne yapalım? Buradan çıkalım. Evet, interneti açalım. Bakalım, umarım internette de işe yarıyordur. İlk defa bu arada internet açacağım. Evet. Ne yapalım? İlk defa giriyorum şu anda. Şöyle gitti. Şuraya tıklıyorum. Heh. Evet arkadaşlar, internette de çalışıyor. Bakın şu tuşlamaları uzun uzun girmeniz gerekmiyor. Hemen çıktı gördüğünüz gibi ekran klavyesi. Mesela ne diyelim? Haberler.
Haberler. Gördüğünüz gibi orada haberler yazıyor. Enter'a basıyorum ve arama yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu inanılmaz bir kolaylık sağlayacaktır. Yani Samsung Things uygulamasını iPhone veya Samsung televizyonunuza indirin. Samsung hesabınıza giriş yapın. Ardından cihazınızı ekleyin ve ekran klavyesini dilediğiniz gibi telefonunuzdan kullanın. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.